Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft Pocket Edition'dayız. E, yanım neden dayız? A, yanımda kuzenim var. E, merhaba de.
Merhaba.
E, artık konuşmasına gerek yok. E, yine size bir map tanıtacağım. E, Airport'u tanıtmıştım daha önceden. Village tanıtacağım. E, Village'da ben uzun süredir oynuyorum. E, durun şu sesleri kapatayım yoksa yine e, şey olacak. Kapattım sesleri. Ee, benim e, yapmadım. Ben bunların hiçbirini yapmadım. Yine bu map'i tanıtacağım size. Burada sadece yaptığım bir tane değişiklik var. O da bu. Burada daha önceden normal bir evdi. Ben buraya hapishaneye çevirdim. Ee, şimdi nasıl tanıtayım ben size bu evleri? İlk olarak gördüğünüz üzere evler var. Gördüğünüz gibi. Yani başka ne olacak yani? Ev bunlar. Ee, benim seçtiğim ev bu şu anda. Yani herhangi bir değişiklik yapmadım. Ee, adam yani bunu yapan arkadaş bunu e, itfaiye arabasına benzetmeye çalışmış. Buraya bir havuz yapmış, yüzme havuzu. Ee, buraya bir çiçekçi dükkanı yapmış. Ee, arka tarafa doğru baktığımızda Mayor's Home, yani belediye başkanı veya mayor, aslında mayor oluyor. Ee, bu nasıl muhtarın evi gibi bir şey. Ee, buraya hediye dükkanı yapmış. Buraya gördüğünüz üzere kilise yapmış, church. Ee, e, buraya ne yapmış? Restoran yapmış. Şimdi dışarı gidiyoruz. Ee, buralara gördüğünüz üzere e, ikinci, üçüncü e, arka e, plan şeylerini yapmış. Buraya bir heykel yapmış, köylü heykeli. Buraya çocuk parkı yapmış. Ee, arkadaşımız buraya galiba hapishane yapmaya çalışmış. Evet yapmış da ben zaten yazmışım, şimdi hatırladım. Ee, buraya Ender Portal, biliyorsunuz End'e gidiliyor şeyde ama End'e gidiliyor ama şeyde e, yine de şeyde gidilmiyor. Hemen böyle istediğinizde illa Ender gözü olması lazım. Arkadaşımız burada öylesine e, mini game olsun diye yapmış galiba. Buradan çıktığınızda işte Ender Dragon yapmış. Mini game. Ee, Ege neler söylemek istiyorsun?
Çok güzel.
Ee, evet, kuzenim yaşı küçük olduğundan böyle konuşmalar yapabiliyor.
Kardeş.
Ee, o yüzden hani heyecanlı şu anda, ilk kez o da video çekiyor. Onun da video kanalı var. Ege Oyunda mesela. Ee, onu şey yapabilirsiniz. Arkadaşımın yaşı küçük olduğu için, kuzenimin daha doğrusu yaşı küçük olduğu için öyle hani daha çok değişik e, matrak konuşmayı daha çok seviyor. Ee, bakıyorum şu anda yakında e, arkadaşım Ege ile kuzenim Ege ile e, bir hayatta kalma survival videosu çekeceğiz. Bu dünyadan da bu kadar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar dilerim.